Bu kanalda her videoda yeni figürler yapılır. Bu figürlerin en eğlencelisi İbi'nin figürüdür. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz. Öncelikle İbi'nin bir bölümünü açıp onu güzelce izliyoruz. Üç açıdan resmini çizip masamızı güzelce ayarlıyoruz. Boynu, kolu ve bacakları için üç tane tel kesiyoruz. Bacak açıklığını ve ayaklarını oluşturuyoruz. İki yana açtığı kolları tamamlıyoruz. Boynunun alt tarafını kıvırıp kollara tutturup sağlamlaştırıyoruz. Sonra elimize alüminyum folyomuzu alıyoruz. Figürün boynunu, kollarını ve bacaklarını hazırladığımız gövdeye tutturuyoruz. Kafasını da oluşturduktan sonra çizimimiz üzerinden kontrol ediyoruz. Sonra da elimize polimer kilimizi alıyoruz. Etrafını kapladıktan sonra onu fırına sokuyoruz. Figürümüz fırından geldi. Başının ön tarafını polimer kille kaplayıp yuvarlaklaştırıyoruz. Saçını yapmak için düz bir parça polimer kile şekil veriyoruz. Sonra da bununla kafasının etrafını sarıyoruz. Fazla parçayı kesip izleri kaybediyoruz. Uçlarına şeklini veriyoruz. Böyle bir parça hazırlayıp İbi'nin saçının ön tarafına yapıştırıyoruz.
Burnunu yerine koyuyoruz. Ağzını kesip içini boşaltıyoruz. Ve kesim izlerini kaybediyoruz. Dişlerini yapıştırıyoruz. Şimdi ise saçındaki tokasını. Elbisesinin tam şeklini verebilmek için gerekli yerlere polimer kil ekliyoruz. Ve iyice oturtuyoruz. Elbisesinin eteğine şeklini veriyoruz. Sırt çantasını oluşturup İbi'nin sırtına yapıştırıyoruz. Çanta kollarını İbi'nin kolunun etrafından geçirip çantanın üst ve alt tarafına yapıştırıyoruz. Fazla parçayı kesiyoruz. Diğer çanta kolunu da aynı şekilde yapıyoruz. Avuç içleri için kolunun ucuna bir parça kil yapıştırıyoruz. Sonra da bunun üzerine İbi'nin parmaklarını ekliyoruz. Sol eli tamam. Sağ elini de yine aynı şekilde oluşturuyoruz. Son olarak da ayaklarına küçük bazı düzeltmeler yaptık mı? İbimiz fırına gitmek için hazır. İbi fırından geldi. Şimdi seni sihirli bir şekilde boyayalım. Yüzü, sol kolu, sağ kolu, sonra da sağ bacağı ve sol bacağı, elbisesi, sol ayakkabısı, sağ ayakkabısı, çantası, saçı, ağzının içi, dişleri, şimdi de sağ çorabı ve sol çorabı, sağ ayakkabısı ve sol ayakkabısı, saçının tokası, sol gözü, sol kaşı, sağ gözü ve sağ kaşı. Bal diyarlı İbimiz hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni Facebook, Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. İstediğiniz figürleri yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.